Başlatmadan önce ekrana basın.
Buradan çıkar ya, bir şey olmaz. Işık burada.
Burası daha mı genişti?
Ben de. Neyse. Ben. <laughs> Pardon ya.
İkinci maçta sen geç istersen abi.
Tamam hep sıkıntı yok abi. Sen iyisin orada. Bende kondisyon eksiği var.
Abi ya yok ya.
beş iki.
Hadi
beş iki.
Hadi gençler.
Çok iyi yere.
Çıkar o çıkar.
Oy çıktı. Çıktı. Vay be.
Sen de sen de.
Aa!
No.
beş üç.
Ama sayı hakkınızdı. Sıkıntı yok.
Bu gençler bu işi biliyor abi.
Bir de ısınmamış halleri bu.
Allah. Sen gole gidiyorsun.
Isınsalar bir yere vurayım böyle hani güzel vuruş.
Siz maç falan oynuyor musunuz abi, halı saha falan?
Ben oynamıyorum da.
Sen oynuyorsun.
beş dört.
Yine.
Allah Allah Allah.
Oo, kontra atağa döndü.
Hadi be. <laughs>
<laughs>
<laughs> Çapraz koşular.
Çapraz koşular falan kontra atağa döndü bu iş.
Hiçbir şey göremedim ya güneşte. altı dört.
Ay. Ben de varım.
Çizgi. Helal. yedi dört. Çok iyi.
Ben.
Nasıl o top benden sekiz büyük senden?
Omuzdan dolayı. Omuz kemik ya. Göğsü koysan önüne düşer.
O ne?
Abi şimdi dışarıda mı?
Yok yok.
Ha tamam.
Sayı bu. Çünkü ya şuraya şöyle gelip şöyle şuraya bırakırsan hani file yok ya, o
Anladım.
Evet.
bu zaten filenin üstünden sert giden bir top yani.
Pardon tamam.
sekiz beş. Neler oluyor? Oh. Abi son anda bütün
Bu iyi rally oldu abi, bunu bana at. <laughs> Benim hatam.
sekiz altı.
Kaç kaç? yedi beş mi?
sekiz altı.
sekiz altı.
sekiz altı.
<laughs> Tam çizgiye nasıl?
Tekrar at. Tekrar at, biraz daha sert. Oyun dönsün.
Sen. Ben de ben de.
Ben de. Geldim. Biz de bir kontra atak yapalım ya.
Ben de.
Sen de.
Helal. Çok iyi.
Ben de varım.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam.
Oo, aleykümselam.
Oo bravo be.
Oo çıktı.
Oo.
Ben de.
Ah. Aleykümselam Ergin abi.
Maç yapak ya.
Çıktı. Maça mı?
Aa!
Sen sen sen.
Abi gençler direniyor.
Ay hayır ya.
Aa! İyiydi iyi. İyi rally.
Çok iyiydi.
Sen neredesin Çiçek ya?
Anca yetiştim.
dokuz yedi.
En iyi rally bu oldu.
Müthişti. Abi adamlar genç dipçik gibi bak nerelerden top çıkarıyor.
Yoruldular mı yoksa ya? Hadi devre.
Güneşteyiz. Geçeyim mi geçeyim mi?
Şimdi o devam mı ediyor yoksa?
Yok.
Biraz terleyeyim sonra geçeyim.
Tamam.
Bir.
Belki onu tamamlayamayabilirim.
Yani öyle bilmiyorum nasıl yapalım.
Oo bayağı uzun.
Yok yok devam. Şey ona yedi mi sekiz mi? altı mı?
Ha bitmesin. yirmide mi bitiyor?
Set mi olsun?
Ha tamam.
Öyle yapalım.
Yok fark etmez nasıl olur.
yirmide bitsin ya.
Tamam.
Tamam.
ona yedi.
ona yedi devam
yirmi olan
Tamam ona yedi.
yirmi.
kazansın yani direkt.
Tamam.
ona yedi devam yirmide bitiyor.
Evet.
Evet. İçeri mi girdim? Ne abi? Vurmadım.
Pardon.
Dışarıda.
Çok içeri girdim.
Benim hatam.
At tek ya.
Tamam.
Benim hatam.
Dışarıda.
Ona dokuz. Heh. Hayda.
Benim hatam.
Hayda Murat, ne oluyor Murat?
Toparlayacağız inşallah be.
Düzeleceğiz inşallah.
Lan Kural sen başı o tarafa geç.
Lan çok korktum manyak herhalde.
Alışık değilim ben ona. Geç beni. Hiç alışık değilim.
Ah.
Oo pardon.
Çok ortada kaldı be.
Bravo abi.
Ben şaşırttım değil mi seni?
Bir bir. Bir bir.
Ben vuracağım sandım.
bir bir.
O ne be? Çok attık.
Olsun. Ben de yaptım hatayı.
İki bir.
Sen de.
Ben de.
Çok iyi.
Oo. Roşata gol gibi düşün bunu Ergin abi.
Çok ortada geldim.
İki iki.
Yarım oley. Yarım roşet.
Sen de. Sen de. Abi yapma şöyle şey.
İyi çıkardı vallahi.
Çok iyi.
Pardon.
Çok iyi.
Hayır anlaşamadık ya.
Üç iki. Dört iki.
Sende bir Paulista havası var ha. Stoper mi oynuyor?
Ergin geçebilirsin
He?
Stoper mi oynuyor?
arkadaşlar Galatasaraylı.
<laughs>
Yo abi ben burada harcanırım.
Ben de. Sen de. Ben de. Çok döndü top.
Aa, pardon.
Beş iki.
Ben sana alacağım sandım.
Altı iki.
Yapma ya.
yedi iki.
Fena yeniliyoruz. <laughs>
Yakalamıştınız ve öne bile geçmiştiniz galiba.
Ben üç dakika arkaya geçtim, sizi öne geçirdim ama koruyamadınız.
Dışarıda mı?
Dışarıda.
yedi üç.
Hakem var burada.
Aynen ben bakıyorum abi hakem gibi.
Ben de varım.
Aa! Pardon.
Sıkıntı yok.
yedi dört.
Sen de.
Ah.
Ya abi.
sekiz dört.
Son sebep ben kaybettim biraz. Yedi oynuyor.
O ne be? Niye ben çok kaçırıyorum bunu?
sekiz beş.
Top hafif top.
Gitti.
sekiz altı.
Sinir oldum ya.
Sakin.
Takıldım sahaya.
Ah pardon. Ben de.
Roşeta.
Senin için.
<laughs> Belki engelli. <laughs>
Maç sayısı.
Sen de. Bitti mi? İyi oyundu abi.
Teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız,
Ayağınıza sağlık.
İyi ya.
oynadınız.
Sağ olun gençler.
<laughs> Rövanş alınır abi.
ikiye iki maç yapalım, ben kaleye geçeyim.
E, yapalım, gitmeyin.
Abi yapardık da gitmemiz lazım ya. Ben dükkana falan gideceğim. Bekliyorlar.
İsterseniz, isterseniz oynarsın.
Başka bir gün inşallah.
Tamam.
İnşallah.